Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu görsel ve animasyonlu sorular. Birçok öğrencinin bu sorulardan korktuğunu gördüm. Bu lütfen sizin korkulu rüyanız olmasın. Hatta ben görsel ve videolu soruların yazılı sorulardan daha kolay olduğunu düşünüyorum. Yine hap bilgiler de vereceğim size. İlk hap bilgimi şimdi veriyorum. İzlediğiniz videolarda levhalar, yol çizgileri, ışıklar ve izlediğiniz araç veya kişinin ne yaptığına dikkat etmeniz yeterli. Daha sonra şıklarda hangi şıkkın olması gerektiğini veya olmaması gerektiğini işaretleyerek doğruyu buluyoruz. Videoların birebir aynısı sınavda karşınıza çıkabilir veya mantığını anlarsanız buna çok yakın sorular karşınıza çıkabilir. Yine aynı minvalde sorular gelecektir. Çizgilere, levhalara, ışıklara ve izlediğiniz aracın, bisikletin veya kişinin, yayanın ne yaptığına bakarak rahatlıkla soruları çözebileceksiniz. Vakit kaybetmeden sorulara geçiyorum. Animasyonlu ve görsel sorular. Evet, videomuz karşımızda. Önce izleyelim. Evet, şimdi soruya geçelim. Soru 1. Videoya göre hangisinin yapılması doğru olur? A. Beyaz otomobil sürücünün beklemesi. B. Sarı otomobil sürücüsünün hızlanması. C. Siyah otomobil sürücüsünün sol şeride geçmesi. D. Siyah otomobil sürücüsünün beyaz otomobil sürücüsüne ilk geçiş hakkını vermesi. Videoyu tekrar size izletiyorum. Evet arkadaşlar, doğru cevabımız A. Beyaz otomobil sürücüsünün beklemesi. Videoda gördüğümüz gibi bize yeşil yanıyorsa karşı tarafa ne yanıyordur? Tabii ki kırmızı yanıyordur. Kırmızı ışık ihlalini yapıp kavşağa beyaz arabanın da girdiğini görüyoruz. Beyaz otomobil sürücüsü bekleyecek ve biz öncelikle geçeceğiz. Devam edelim. İkinci sorumuzdayız arkadaşlar. Yine önce bir video izleyelim beraber.
Evet. Şimdi sorumuza geçelim. 1. Kırmızı ışıkta geçmektedir. 2. Sağdan gelen yeşil araca ilk geçiş hakkını vermemektedir. 3. Girişi olmayan yol bölümüne girmektedir. Videoya göre kırmızı otomobil sürücüsü numaralanmış hatalardan hangilerini yapmaktadır? A. 1 ve 2, B. 1 ve 3, C. 2 ve 3, D. 1, 2 ve 3. Videomuzu tekrar izleyelim. Evet, sorumuzun doğru cevabı B 2 ve pardon B 1 ve 3 olacak. Evet, sorumuzun doğru cevabı B 1 ve 3 olacak. Kırmızı ışıkta geçmektedir, görüyorsunuz ve girişi olmayan yol bölümüne giriyor araç. İkinci seçenek neden olamaz? Sağdan gelen yeşil araca ilk geçiş hakkını vermemektedir diyor. Zaten biz ada içindeyiz. Biliyorsunuz ki ada içi her zaman önceliklidir. Biz geçeceğiz, yol vermek zorunda değiliz. Dışarıdan gelen araçlar zaten bizi bekleyecek. Ama videoyu izlediğimizde hem kırmızı ışıktan geçtiğimizi hem de girilmez yol tabelasını gördüğümüz halde girişi olmayan yol bölümüne girildiğini görüyoruz. Bu yüzden doğru cevabımız B şıkkı. Üçüncü soruya geçelim. Önce bir görseli izleyin. Daha sonra sorulara geleceğim. Evet. Önce soruyu okuyalım. Taktik gereğini demiştik. Soruyu okuyup aslında şıkları sonra okursak daha avantajlı. Görseldeki yol çizgileri ve yer işaretlemeleri numaralanmış ifadelerden hangilerini belirtir demiş. 1. Yolun iki şeritli ve iki yönlü olduğunu. 2. 1 numaralı aracın gerektiğinde geçme yapabileceğini. 3. 2 numaralı aracın gerektiğinde geçme yapabileceğini. Evet. Şıklara bakıyorum. A 1 ve 2, B 1 ve 3, C 2 ve 3, D 1, 2 ve 3. Sorumuzun doğru cevabı tabii ki B 1 ve 3 olacaktı. Yolun iki şeritli ve iki yönlü olduğunu yol çizgilerinden görüyoruz. Ve arkadaşlar 2 numaralı aracın gerektiğinde geçme yapabileceğini yol çizgilerinden yine anlıyoruz. Ama 1 numaralı araç geçme yapamaz. Yol çizgileri videomda bu konuyu detaylı anlattığım için tekrar detaylara girmiyorum. Ama hem düz çizgi hem kesik kesik çizgi var, görüyorsunuz iki aracın arasında. Düz çizgi tarafı sollayamaz. Kesik çizgi tarafı sollama yapabilir demek. Dördüncü sorumuza geçtik. Şimdi önce yine bir videomuzu izleyelim.
Evet, sorumuza bakalım. Videoya göre kırmızı otomobil sürücüsü nasıl davranmalıdır? A. Önündeki aracın sağından yoluna devam etmeli. B. Solundaki şeride geçmeli. C. Yavaşlamalı ve önündeki aracın arkasında yoluna devam etmeli. D. Korna çalarak öndeki aracın hızlanmasını istemeli. Evet, tekrar bakalım videomuza. Aynı anda şıkları da gözünüzden geçirin. Zaten bakın ortada uzun iki tane çizgi var. Bu çizgiler bir ayraç demekti. Yani arkadaşlar bölünmüş yol demekti. Yol çizgileri konusunda anlattık. O yüzden sorumuzun doğru cevabı yavaşlamalı ve önündeki aracın arkasından yoluna devam etmeli. Hatta burada yanlışları da görelim. A. Öndeki aracın sağından yoluna devam etmeli demiş. Öndeki aracın sağından geçebilir miyiz? Hayır. Arabaları solundan geçiyoruz biliyorsunuz. B. Solundaki şeride geçmeli. Kesinlikle bölünmüş yollarda, ayraçla böyle ayrılmış yollarda, bu ister refüjle ayrılmış olsun ister sadece çizgiyle karşı tarafa geçmek kesinlikle yasaktır. C. Yavaşlamalı ve önündeki aracın arkasından yoluna devam etmeli. Evet. Burada başka bir hamle şansımız yok. O yüzden sadece hızımızı düşürüp yine yolumuza devam etmemiz gerekiyor. D. Korna çalarak önündeki aracın hızlanmasını istemeli. Hayır, böyle bir hakkımız yok. Zaten korna ne demiştim? Sadece acil durumlarda ikaz amaçlı, kazayı önlemek amaçlı kullanılmalı. Onun dışında yapılan her korna hem görgüsüzlük, hem arkadaşlar ciddi bir gürültü kirliliği, hem de topluma büyük bir kötü rol model örneği. O yüzden lütfen kornaları gereksiz yere kullanmayalım. Beşinci sorumuza geçiyoruz. Yine bir görsel. Bakın hem videolu sorular gelebiliyor böyle hem sadece fotoğraf. Bakıyoruz resme. Burada araçlar ve numaraları var. Tabelalar ve yol çizgileri var. Hepsine dikkat ediyoruz. Sonra soruya geçiyoruz. Görsele göre hangisinin yapılması doğru olur? A. 1 numaralı aracın 2 numaralı araca geçme önceliği vermesi. B. 1 numaralı aracın 2 numaralı araca geçme kolaylığı sağlamak için solundaki şeride geçmesi. C. 2 numaralı aracın 1 numaralı araç geçtikten sonra sol şeride geçmesi. D. 2 numaralı aracın 1 numaralı aracı uyararak yavaşlatması.
Evet, sorumuzun doğru cevabı C, 2 numaralı aracın 1 numaralı araç geçtikten sonra sol şeride geçmesi gerekiyor. Uzun uzun anlatmaya sanırım gerek yok. Görüyorsunuz ileride yol daralacak. Sol tarafında araç gelirken sağ taraftaki araç kendine yakın bir araç varken şerit değiştirmemeli. O yüzden yavaşlayıp 1 numaralı aracın geçmesini beklemek zorunda. Altıncı sorumuza geldiğimizde yine görsel bir soru. Önümüzde bir fotoğraf var. İnceleyin bakalım. Hap bilgiyi aldınız. Araçlara, yol çizgilerine ve tabelalara, varsa ışığa dikkat ediyorduk. Daha sonra soruya geçiyoruz. Görsele göre bir numaralı araç sürücüsünün numaralanmış davranışlarından hangilerini yapması trafik kazası riskini azaltır? 1. Takip mesafesini arttırması. 2. Hızını azaltması. 3. Bulunduğu şeridin soluna yanaşması. A 1 ve 2, B 1 ve 3, C 2 ve 3, D 1, 2 ve 3. Sorumuzun doğru cevabı tabii ki A 1 ve 2 olacaktı. Takip mesafesini arttırması, hızını azaltması ne yapar? Kaza riskini azaltır arkadaşlar. Ama bulunduğu şeridin soluna yanaşması tehlike yaratır. Zaten düz çizgi neyi gösteriyor bize? Sollamanın yasak olduğunu gösteriyor. Tabelalar da zaten hem sollama yasak diyor hem de arkadaşlar ileride bir viraj olduğunu bize uyarı şeklinde bildiriyor. Burada takip mesafesini tekrar hatırlatalım. Her sınav geliyor muhakkak, görüyorsunuz. Ya direkt kendisine soruyor, tanımını soruyor ya da böyle soru içinde takip mesafesi soruları geliyor. O yüzden hızımızın yarısı olduğunu unutmayalım. Yani saatte 60 kilometre hızla giden bir araç öndeki aracı en yakın 30 metreden takip edebilir. Bu bilgi de aklımızda kalsın. 7. soruya geçtiğimizde yine bir görsel sorusu. Önümüzde bir fotoğraf, yine bir tabela ve numaralandırılmış araçlar var. 1, 2, 3, 4 şeklinde. Tabelayı ve araçları incelediyseniz şimdi sorumuza geçelim. Görseldeki yolda numaralanmış araçlardan hangileri en fazla 70 km saat hızla yollarına devam edebilir? A yalnız 4, B 1 ve 2, C 2 ve 3, D 3 ve 4. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkı 1 ve 2 diyenler doğru bildiler. Çünkü zaten levhada da gördünüz.
70'i geçemeyecek, yani 70 hızla gidip hız sınırına takılmayacak tek araçlar otomobil arkadaşlar. Diğer araçlar daha büyük vasıtalar olduğu için onların hız limitleri daha düşük. Hız kuralları konusunda da bu konuyu detaylı işlemiştik. 8. soruya geçtiğimizde yine önümüzde araçlar, numaralandırılmış bir tabela ve yol çizgileri görüyoruz. İncelediyseniz sorumuza geçiyorum. Görsele göre numaralı araçlardan hangileri hatalı geçme yapmaktadır? A yalnız 2, B yalnız 3, C 2 ve 3, D 1, 2 ve 3 demiş. Sorumuzun doğru cevabı evet, sadece 3 olacaktı. Çünkü gördüğünüz gibi tabelada ne diyor? İlk iki yön gidene, en soldaki yön gelene ait. O yüzden o tarafa geçmeyin. Zaten yol çizgilerinden de bunu anlıyoruz. Düz bir çizgi, sollama yasak. Öndeki aracı geçmek yasak demek. Ama ona rağmen 3 numaralı araç en sol şeride geçtiği için hata yapmaktadır. 9. sorumuzun görselini izliyoruz şimdi. 3 tane araç bir kavşakta karşılaşmış. Siz görseli incelerken ben yine hap bilgilere bir yandan <laughs> devam ediyorum. Her boş vakitte size hap bilgiyle donatıyorum. Bilgilenmeye devam. Kavşaklar en az iki yolun birleşimiydi, unutmayın. İlla 4 yol olmak zorunda değil. Bakın burada da iki yol birleşmiş. Bunun adı da bir kavşak. İki yolun kesiştiği yere en az biz kavşak diyoruz. İzlediyseniz tabelayı, çizgileri ve araçları soruya geçiyorum. Görseldeki kavşakta ilk geçiş hakkı sıralaması nasıl olmalıdır? A 1 2 3, B 1 3 2, C 2 1 3, D 3 2 1. Evet. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkı olacaktı arkadaşlar. 1 3 2. Neden? Çünkü zaten ana yol, tali yol levhasını görüyorsunuz. Burada ana yoldan gelen araç öncelikle geçme hakkına sahip. Peki önce düz giden mi geçer, dönen mi geçer? Şimdi aklımıza yeni soru geliyor. Bunun da cevabını bilmemiz lazım. Tabii ki her zaman düz giden geçer. O yüzden ana yolda düz giden araç, birinci araç ilk geçecek. Sonra yine ana yolda alan araç geçme öncelikli olduğu için sola dönen 3 numara geçecek. En son tali yolda olan araç, yani 2 numaralı araç arkadaşlar geçecek. Kavşaklar videosunda, çıkmış sorular videosunda Bu konudan çok detaylı bahsettim. Aklınıza gelecek bütün araçları karşılaştırdım, denk getirdim. Geçiş üstünlüğü, geçiş önceliği. O videoyu izledikten sonra kavşaklar videosundan bir soru bile kaçıracağınızı düşünmüyorum. İzlemediyseniz kesinlikle kavşaklar çıkmış sorular videomu izleyin. 10. soruya geldiğimde yine kavşaklar videosunda bahsettiğim bir konu bu. Bakın daralan yol konusu. İki araç karşılaşmış. Hem tabelamız var hem de zaten yolun daraldığını biz de görüyoruz. Araçlara numaralar verilmiş ve şimdi sorumuza geçelim. Görseldeki gibi bir karşılaşmada 2 numaralı araç sürücüsü ne yapmalıdır? A. Geçiş önceliğini kendisi kullanmalı. B. Hızlanıp köprüye 1 numaralı araçtan önce girmeli. C. Geçiş önceliğini bu 1 numaralı araca vermeli. D. 1 numaralı aracın daralan yol bölümüne girmemesi için selektör yaparak uyarmalı. Bu konu kavşaklar konusuyla farklı. Lütfen karıştırmayın. Birçok öğrenci bunu karıştırıyor. Yani kavşaklarda öncelikle kim geçecek konusu bambaşka bir konu. Daralan yol bambaşka bir konu. Haliyle kuralları da birbirinden farklı. Evet, sorumuzun doğru cevabı geçiş önceliği 1 numaralı araca vermesi. Yani daralan yollarda her zaman temel mantık ne demiştik? Hafif olan araç önce geçecek, ağır olan araç sonra geçecek ki trafiğin seyri sağlıklı devam edebilsin. O yüzden önce daha hafif olan otomobil geçecek, daha sonra tır, kamyon, otobüs gibi büyük vasıtalı araçlar geçecek. Yine onlar da birbiri arasıyla karşılaşabilir. Öyle sorular da gelebilir. Yine temel mantık aynı. Ben bunun sıralamasını diğer videomda uzun uzun anlattım. Ama ana mantık büyük vasıta araçlarda da yine daha hafif olan araçlar önce geçecek, daha ağır olan araçlar sonra geçecek arkadaşlar. 11. sorumuza geldik. Bakın yine bir görsel sorusu. Önümüzde bir resim var. Çizgilerimiz, levhamız var. Önümüzde giden araçlar var. Fotoğrafı inceledikten sonra soruya geçiyoruz. Evet. Görseldeki gibi bir karayolu bölümünde seyreden sürücülerin numaralanmış davranışlardan hangilerini yapmaları tehlikeli durumların oluşmasına neden olur? 1. Hızlarını arttırmaları. 2. Virajı dar bir kavisle almaları. 3. Öndeki aracı geçmeleri. A1 ve 2, B1 ve 3, C2 ve 3, D1, 2 ve 3.
Evet, sorumuzun doğru cevabı ne olacak? Tabii ki D 1, 2 ve 3 olacak. Çünkü ne diyor bize? Tehlikeli durumların oluşmasına neden olur. Hızlarını arttırmaları, önümüzde bir viraj olduğunu görüyoruz. Bunu tabelayla da görüyoruz. Yolun kıvrıldığını da zaten görüyoruz. Tam tersi hızımızı azaltmamız gerekiyor. İki virajı dar bir kaviste almalara hayır. Tam tersi virajlara her zaman geniş olarak döneceğiz. Karşıdan gelen araçla çarpışmamak için. 3. Öndeki aracı geçmeleri, zaten virajlarda asla sollama yapamayız. Bunu da yol çizgilerinden de görüyoruz. Düz bir çizgi var, sollama yapılmaz. Kör noktalarda asla sollama yapmayacaksınız. Yani kör noktalarda çizgi olsun olmasın, tabela olsun olmasın. Eğer önünüzü göremiyorsanız, yeterli görüş alanınız yoksa hiçbir şekilde zaten öndeki aracı lütfen geçmeye kalkışmayın. Yeni sorumuza geçelim. Soru 12. Görseldeki otoyol bilgi levhası hangisini bildirir? Evet, HGS tabelasını görüyoruz. Bunun anlamını soruyor bize kısacası. A. Cep telefonu sinyalinin güçlü olduğunu. B. Radyo yayınlarının yol boyunca dinlenebileceğini. C. Ücretli yola girileceğini. D. Yol boyunca elektronik denetleme sisteminin olduğunu. Evet, sorumuzun doğru cevabı burada işaretlemeyi unutmuşuz. Sorumuzun doğru cevabı C. Ücretli yola girileceğini arkadaşlar. HGS zaten hızlı geçiş sistemi demek. Bu kelimelerin baş harfi HGS. 2012'den itibaren yürürlüğe girdi. Köprülerde, otoyollarda, yani kısacası ücretli yollarda trafiğin seyrini aksatmadan teğet geçmemize yarayan bir sistem. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı C, ücretli otoyola girileceğini gösteriyor. Evet, sorularımızın sonuna geldik. Bu soruların birçoğunun karşınıza birebir aynısını çıkacağını düşünüyorum. Birebir aynısı çıkmadığında da temel mantığı anladığınız için yine soruları yapabileceğinizi düşünüyorum. Animasyonlu ve görsel sorularda lütfen paniklemeyin, soğukkanlı olun. Gördüğünüz gibi çok zor sorular değil. Bundan dolayı yapamadığınız soruları bir daha izleyin, bir daha bakın ve animasyonlu görsel sorulardan korkmayın. Sadece gördüğünüz fotoğrafı veya videoyu doğru yorumlamayı öğrenmeniz yeterli. Neye dikkat edeceğiz? Tekrar edelim. Yol çizgilerine dikkat edeceğiz. Varsa levhalara dikkat edeceğiz. Işıklara dikkat edeceğiz. Bunun dışında bir de Bize izlettikleri artık başrol olan kimse, sürücü olabilir, yaya olabilir veya bir aracı takip ediyor olabilir. Bunlara dikkat edeceğiz arkadaşlar. Zaten bariz yaptığı hatalar gözünüze çarpmaya başlayacaktır. Lütfen bütün şıkları okumadan, emin olmadan hemen doğru soruya atlamayın. Bütün şıkları okuduğunuzda bazen olumluyu olumsuz, olumsuzu olumlu anladığınızı fark edip tekrar soruya dönüp soruyu düzeltme şansınız olacaktır. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.